Merhabalar arkadaşlar, ben Cansel. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Şimdi aklınızdaki kişiyle sizin için bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdalarmış. Aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi ne durumda diye bir açılım yapıp bakacağız. Niyet ediyorum kolektif adına ve zamansız bir zamana. Bakalım neler söyleyecek kartlar. Haydi bakalım, bismillah. Şöyle bir şeytanları da dağıttıktan sonra <laughs> niyet ediyorum kolektif adına ve zamansız bir zamana. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım aklınızdaki kişilerle sizleri neler bekliyor? Genel gidişat nedir, ne değildir, olaylar ne boyutta? Şöyle bir tek tek inceleyeceğiz sizlerle. Bakalım kartlarımız bize neler söylemek istiyor. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi şu anda ne durumda diye şöyle bir bakıyoruz. Şimdi aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi nasıl bir durumda biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Çok ilginç. Aklınızdaki kişi diyor ki ben bu üçüncü kişiyi sadece şu anda kurnazlık çalıştırıyorum. Ondan alacağımı aldığım zaman zaten gideceğim, hayatımı doya doya yaşayacağım. Benim bir amacım vardı, o amacımı elde edesiye kadar diyor. Hani bu üçüncü kişiye sabır ettim, bu kadar süreç bekledim. Denedim ama ona karşı iyi olmayı aslında diyor ama olmuyor, olmadığını fark ettim diyor. Yani üçüncü kişiye karşı zaten çok memnuniyetsiz. Siz olun ya da olmayın. Aklınızdaki kişi diyor ki ben bu üçüncü kişiyle zaten iki dünya da bir araya gelse, iki cihan da hani yarılsa, böyle yerin dibine girse her şey. Hayat bitse, kainat bitse, hayatta kimse kalmasa ben yine de hani bu dönüp üçüncü kişiye bu saatten sonra bakmam diyor. Yani o kadar bir illallah etmiş ki, o kadar bir bıkmış ki. Yani ne bu dünyada ne öteki dünyada diyor bir daha bu üçüncü kişinin yüzünü bile görmek istemiyorum. Yani üçüncü kişi şu anda aklınızdaki kişi sırtından bıçaklamış. Burada üçüncü kişi aklınızdaki kişiden hani bir etiket, bir ciddiyet, bir resmiyet bekliyor. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki yani ben ona böyle bütün bu kılıçları saplamadan, ona böyle bu kazığı atmadan kolay kolay onun hayatından çıkmayı zaten düşünmüyordum diyor. Şu anda amacına ulaşmış ve bir kutlama zamanı artık. Aklınızdaki kişi diyor ki ben bu üçüncü kişiden alacağımı aldım.
Bütün planlarımı gerçekleştirdim. Şimdi eylem bekliyorum, o beni terk etsin gitsin. Hala o beni terk edip gitmiyorsa ben bu saatten sonra esas kozlarımı oynamaya başlayacağım diyor. Daha büyük hamlesini yapmamış. Beklemiş yani. Hani kendiliğinden belki çeker, bu aklınızdaki kişinin hayatından uzaklaşır gider diye. Ama aklınızdaki kişi diyor ki şimdiye kadar bekledim, zaman verdim, sabrettim ama olmadı. Olmayınca olmuyor demek. Bu üçüncü kişinin gitmeye niyeti yok. Yapıştı kaldı diyor. Kene gibi yapıştı diyor. O da onu söylüyor. O yüzden üçüncü kişi habire sizin aklınızdaki kişiden böyle bir etiket, bir ciddiyet, bir resmiyet, hani bu ilişkinin daha böyle üst makama taşınması, daha sevgi, saygı, aşk dolu olmasını beklerken aklınızdaki kişi diyor ki ben ona bütün kılıçları sırtından saplayıp gideceğim diyor. Yani zaten alacağını almış. Zaten üçüncü kişinin de kendi kafasının içerisinde belli başlı soru işaretleri var. Hani bu diyor ki zaten biz bununla ruh eşi değil hiçbir şey olamayız. Hani üçüncü kişi de kendisi aslında karma olduğunu farkında. O yüzden de diyor ki ben bir karar aldım. Bu üçüncü kişinin çevirdiği dolapları biliyorum aslında esasen. Arkamdan iş çevirdiğini de biliyorum. Benden para sakladığını da biliyorum. Benden hani kesinlikle nefret ettiğini de biliyorum diyor. O yüzden aklınızdaki kişi ve şu anda üçüncü kişi böyle karşılıklı oturuyorlar. O diyor ki sen hadi bitir git. O diyor ki sen bitir git. Ya zaten ikisi de bu ilişkinin biteceğinin farkındalar ama birazcık uzatmaya bırakmışlar. Ama artık o uzatma nihayet son buluyor. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ben alacağımı aldım. Daha fazla bu işi uzatmanın manası yok. Sen yoluna ben yoluma diyor üçüncü kişiye. Aklınızdaki kişi çünkü aşık, kendi ruh eşine aşık, hala unutamamış, hala kendi ruh eşini çok seviyor. Ama üçüncü kişi de aklınızdaki kişiden hala ısrarla ısrarla bir sevgi, ilgi, şefkat, merhamet kırıntısı bekliyor. Ama aklınızdaki kişi diyor kesinlikle. Yani ben sana bu saatten sonra kesinlikle hiçbir şey, iyiye dair hiçbir şey yapmam diyor. Beni biraz daha uğraştırırsan hem seni sırtından bıçaklarım, sırtından bıçaklamakla da kalmam, seni darma duman ederim diyor. Seni öldürürüm, seni yok ederim, bitiririm diyor aklınızdaki kişi. O kadar ki illallah etmiş yani. İstemiyor. Resmen düşman kesilmişler. Yani aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi ne yapıyor derseniz şu anda çok büyük bir savaşın içindeler. Savaşıyorlar, birbirlerini yiyorlar. Bir devam bakalım neler oluyormuş. Aklınızdaki kişi amacına ulaşacak arkadaşlar ve bunun haberi size birli vakitlerde gelecek. Hani bir dakika olur, bir saat olur, bir gün içerisinde olur, bir hafta içerisinde olur, bir ay içerisinde olur. Daha uzun vade olmaz. Hani maksimum bir ay içerisinde diyeyim. Aklınızdaki kişi böyle bu haberi size gelip yetiştirecek. Diyecek ki bak ben seni seviyorum, senin de beni sevdiğini biliyorum. Kendi ruh eşine diyor ki ben kendi ruh eşimle yepyeni bir sayfa açacağım. Bu üçüncü kişiyi de böyle Kalbinden bıçaklayacağım diyor. Üçüncü kişinin canını yakacak, gözyaşları döktürecek. Yani orada fena bir bitiş var. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ben burada haksız bir zafer elde ediyorum ve bu zaferimin de tadını doya doya çıkarmak istiyorum diyor. Çünkü üçüncü kişiyle anlaşamıyorlar. Yani bu çok net artık ortada. Çünkü burada kader çarkı aklınızdaki kişiyle ruh eşine doğru dönmüş bu defa. Yani ruh eşleri artık kavuşuyorlar. Kavuşma zamanınız gelmiş, onu söyleyeyim. Eğer aklındaki kişiyle hala kavuşamayanlar varsa sevgiyle aldım kabul ettim desin. Ben de kolektifimin adına, kendi adıma sevgiyle aldım kabul ettim diyorum. Açılımı ben yaptığım için hepinizin adına aldım kabul ettim. İsteyenler bu enerjiyi yorumlara aldım kabul ettim deyip kendi hayatına çekebilir, aktif edebilir bu enerjiyi. Çünkü burada ruh eşleri kazanıyor. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi terk ediyor. Çok net söyleyeyim. Çünkü onunla bir gelecek görmüyor zaten. Onu hem sırtından bıçaklıyor hem kalbinden bıçaklıyor. Yani üçüncü kişinin az birazcık aşkı da kaldıysa aklınızdaki kişi onu da bitiriyor. Merak etmeyin. Yani diyor ki sen benim seni bitirdiğimi hala neden anlamak istemiyorsun? Bak işte sana kurnazlıktan başka bir şey yapmıyorum. Benden sana aşık olmaz diyor. Ben seni sevemem. Hiçbir zaman içinde sevmedim diyor zaten. Çok ağır konuşuyor. Çok ikiyüzlülük yapmış. Yani hiçbir zaman için sevmemiş. Şimdiye kadar kurnazlığın peşindeymiş. Yani aklınızdaki kişiler de bilmiyorum yani. Çok acayip. Burada ilahi adalet olacak her ne olacaksa. Burada kendi hani ruh eşleri kazanacak. Aklınızdaki kişinin ruh eşi kimse artık ruh eşi kazanacak. Çok net söyleyeyim. Çünkü aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle şimdiye kadar yavaşlamış ama kurnazlığın peşindeymiş. Burada üçüncü kişi hayal kırıklığı yaşıyor. Aklınızdaki kişi çok güzel bir deneyim yaşıyor. Aklınızdaki kişi bir yolculuğa çıkacak. Kendi güvenli limanına doğru artık bir yolculuk, bir seyahat, bir düzen değişikliğine gidiyor. Sıradan bir ilişki olacak. Bu havadisi duyacaksınız. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi çünkü şu anda tamamıyla birbirlerinden uzaklaşmışlar. Şimdiye kadar zaten bu ilişki böyle kaplumbağa hızıyla yavaş yavaş ilerliyormuş ama aklınızdaki kişi diyor ki ben bütün bu yavaşlığı kesip atıyorum artık. Süreç diyor hızlanmaya başladı. Yani o zaten aklınızdaki kişi çoktan yapacaklarını yapmış. Üçüncü kişi de diyor ki ben aklınızdaki kişiden artık nefret ediyorum. Onu görsem böyle bir kaşık suda boğup öldüreceğim diyor. Yani üçüncü kişi de aklınızdaki kişiyi sırtından bıçaklayacağı günü bekliyor. Yani ikisi de birbirine böyle burada çok kötü bir kin biçmişler. Yani o ondan nefret ediyor, o ondan nefret ediyor. Sadece niye hani hala birlikteler? İşte kaplumbağa hızıyla geldikleri için yavaş yavaş, yavaş yavaş böyle. Ama iyi olmuş. Burada ikisi, üçüncü kişi hayal kırıklığı yaşamış. Aklınızdaki kişi de hayat tecrübesi kazanmış. Yani bunu yaşamaya ihtiyacı varmış ikisinin de. Başka türlü bunları anlamayacakmış zaten.
İki cambaz bir ipte oynamıyorlar artık. Aklınızdaki kişi cambaz, üçüncü kişi ondan cambaz. Geldikleri yer ortada, iki cambaz bir ipte oynamaz şekerim. Bak ikisi de şu anda patır patır aşağı düşmüşler. Çoktan düşmüşler de bu haber size yeni geliyor sadece. Bunlar zaten birbirlerini yiyip bitireli çok olmuş. Siz de zannediyorsunuz mutlu mesut yaşıyorlar. Vallahi burada işte mutlu mesut yaşayan bir çift görmedim ben. Daha çok birbirine düşman olan bir çift gördüm. Bakın aklınızdaki kişi istemiyor. Üçüncü kişi de diyor ki ben çaresizim. Ne yaparsam yapayım ben bu üçüncü kişiyi kendime bir türlü bağlayamıyorum. Çaresizlik kartını verdi. Ama üçüncü kişi çaresiz. Aklınızdaki kişi de diyor ki ben aklım fikrim kendi ruh eşimde. Ben diyor merak ettiğim ruh eşim var. Merak ediyorum diyor. Kendi ruh eşime doğru gitmek istiyorum. Ben diyor yaralarımı sardım, iyileştim. Ha diyor yani pişmanım ruh eşime bu hicabı, bu utancı, hani bu kötülüğü yaşattığım için pişman mıyım? Pişmanım. Ama yani böyle olması gerekiyordu demek ki diyor yani aklınızdaki kişi. Şimdiye kadar çok direnmiş üçüncü kişi. Aklınızdaki kişi de çok direnmiş. Yani aklınızdaki kişi hani üçüncü kişi böyle beklediği için, olayları zamana bıraktığı için aklınızdaki kişi de şimdiye kadar üçüncü kişiye direniyormuş zaten. Olayları salıvermiş ama aklınızdaki kişi diyor ki ben artık her şeyin bilgeliğindeyim. Ben bilgeliğe ulaştım diyor, artık değişip dönüşüyorum. Bakın burada değişim dönüşüm kartı var. Değişip dönüşmüş, yaralarını sarmış. Yaralarını sardığı için de aklınızdaki kişi üçüncü kişiye diyor ki tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Ben daha fazla beklemek, oyalamak, zamana bırakmak istemiyorum. Sen yoluna, ben yoluma diyor. Üçüncü kişi zaten şu anda o da bir şeyleri salıvermiş, korkuyla geçiriyor. Üçüncü kişinin şu anda her günü korkuyla geçiyor ki aklınızdaki kişi ne zaman bu üçüncü kişiye tekmeye vuracak diye. Zaten üçüncü kişinin beklediği bir son. Er ya da geç günün birinde bu kaybetme korkusu, hani bu korktuğu şeyin başına geleceğini biliyor zaten üçüncü kişi. Bu korkuyla yaşıyor. Her günü korkuyla, bakın böyle kabuslarla, hayaletlerle, korkularla, kaybetme korkusuyla geçmiş zaten. Yani aldığı her nefes, aklınızdaki kişiyle geçirdiği her gün bu üçüncü kişiye zaten zehir zindan olmuş yani. Üçüncü kişiyi burada bitirmişler. Aklınızdaki kişi ama diyor ki ben burada diyor fiziksel ve manevi olarak çok güç kazandım. Kontrolü ele aldım. Kendi korkularımı yendim. Aklınızdaki kişi iyileştiği için artık korkak değil, cesarete gelmiş, güce gelmiş. Şu anda aklınızdaki kişilerden size geri dönüş varsa çok net söyleyeyim. Öfke, kin yapma zamanı değil. Kapıları açın gelsin. Çünkü güç var burada. Aklınızdaki kişi cesarete geliyor. Cesarete geliyor. Burada bu havadisi de alacaksınız zaten. Aklınızdaki kişi diyor ki ben güce geldim. Almam gereken dersleri aldım. Bak sıradan bir ilişki yaşayacağız artık. Oyunlar yok. Korkaklık yok. Sana sahip çıkamadım. Seni böyle sırtından bıçakladığım kötü zamanlar yok. Eğer bana güveniyorsan, gücüme güç olmak istiyorsan ben zaten güçlendim diyor. Bakın aklınızdaki kişi maddi ve manevi olarak güçlü. Para yönünden de güçlü.
Hayat yönünden de güçlü, her türlü güçlü yani. O yüzden de diyor ki ben sıradan gelmek istiyorum. Eğer varsan elimden tut, birlikte gücüme güç kat diyor. Yani eğer istiyorsan hala gel benimle bu gücü sen de tat diyor. Ama istemiyorsanız tabii ki yol verirsiniz, gider, o ayrı mesele. Çünkü güç var yani, aklınızdaki kişi güce gelmiş. Bu üçüncü kişiden alması gereken her şeyi, maddi manevi, artık para mıdır, mal mülk müdür neyse almış zaten. Arkasını garantiye aldığı için rahat rahat size gelebilir. Bakayım üçüncü kişiyle peki neler olacak? Nasıl bir enerjiye girecekler? Şöyle bir bakalım. Üçüncü kişiyle de şöyle bir enerjide sarmaşığın ruhu geldi. Karmaşa ve karışıklık, çevreni sarmalayan sorunlar, sarmaşık çözülemeyen ve seni sarıp sarmalayan problemlerin habercisidir dedi. İki tane daha kart alalım bakalım ne diyecek. Gölün ruhu gelmiş, sessizlik hüküm sürüyor, durgun ve durağan bir dönem yaşanıyor. Göl bu sessizlikte büyük bir mana barındırıyor. Yani bu kadar aklınızdaki kişilerin de zaten sessiz olması, üçüncü kişiden alacağını almış olması. Alamayanlar varsa onlar da zaten alacaklar. Aldıktan sonra o sessizlik bir anda zaten havadislere dönüşecek. Aklınızdaki kişilerden haberler gelecek. İki tane kart da kendine attı. Neyse o ikisini de alayım bakayım. Üç tane alacaktım ama artık dört tane alacağız. Üçüncü kişiyle nasıl bir enerjide olur dedik. Dıştan görünen içine erişemeyen, hakikate ve işin özüne ulaşamayan, tekrardan öteye gidemeyen. Papağan gibi yılları tekrarlayıp durmuşlar zaten. Bir arpa boyu yol gidememişler. Burada da koyun metaforu geldi. Sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen olarak geldi. Yani koyun gibi ikisi de, biri papağan, biri koyun gibi işte. Şimdiye kadar aynı tas, eski tas eski hamam. Yani zaten bu ilişkide ilerleyememişler. Hani böyle deseniz şaşalı günler mi yaşamışlar, çok mutlu mesutlar mıymış? Hayır, hiç de öyle bir şey yok. O tamamıyla sizin kendi hayal dünyanız. Öyle bir şey yok. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi yani berbat mı berbat günler geçirmişler. Yani ikisi de şu hayatı birbirine çok güzel zindan etmiş. En azından yani bunu biliyoruz şu anda. Bir de Rumi'den bir söz duyalım. Bakalım aklınızdaki kişiyle üçüncü kişiye ne söyleyecek? Değneklerin onlusu gelmiş. Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul demiş. Yani ikisi de birbirini zaten yük gibi görüyor. İkisi de birbirine şu saatten sonra yük olur. Başka bir şey olmaz. Yani bu ilişkide çok fazla ilerleme alternatifleri yok. Şuradan da bir bakalım neler söyleyecek.
Bakın aklınızdaki kişi, şöyle söyleyeyim, kart çok güzel geldi. Şimdi burada sessizliğe bürünen ruh eşi var. Aklınızdaki kişinin ruh eşi Urmiye olarak geldi. Kendi hani karısı veya kocası da Mida olarak geldi. Kadın veya erkek hiç fark etmez. Pozisyonlar burada net. Yani erkekse aklınızdaki kişi hani evli bir erkekse Sunit gibi gelmiş. Zaten evli bir kadınsa da Mida gibi gelmiş. Ama sizler de burada Urmiye gibi geldiniz. Yani kendi ruh eşi Urmiye gibi geldi enerjisi. Aklınızdaki kişi evliyse bu evli olduğu tarafı kesip atacak. Karmasıysa ama. Kendi karmasıysa kesip atacak. Yok hani eğer ruh eşi ise kendi ruh eşine doğru tekrardan birleşmeler olacak. O yüzden aklınızdaki kişi diyor ki ben kendi ruh eşime doğru gideceğim. Burada bir yolculuk var. Yani aklınızdaki kişiler evliyse boşanabilirler, bitirebilirler. Şu anda zaten ilişki bıçak sırtında, orası bitmek üzere. Yani bitmiş de yani çoğunuzda zaten bitmiş. O yüzden bir yolculuk var. Yani burada bir yol var. Aklınızdaki kişi evliyse evliliğini bitiriyor. Yok yasak aşktaysa yasak aşktaki tarafı bitiriyor. Yani burada kendi ruh eşi kazanacak. Burada ruh eşleri kimse onlar kazanacak. Evli olun veya bekar olun. Hiç fark etmez. Ruh eşleri kazanacak. Karmalar ölecek. Karma böyle bıçak gibi iki bıçağın arasında kesilip doğranıp işte yok olup bitecek yani. Hiçbir şansı yok. Hiç şansı kalmamış karmanın. Yani burada çok net söyleyeyim. Eğer aklınızdaki kişiden size geri dönüş olursa bu açılımı dinledikten sonra çok net. Yani oradaki kişi eğer ruh eşinizse sizi seçmiş demektir. O yüzden geri gelmiştir. Ama sağlam geliyor. Yani gelen insan sağlam, köpek gibi sadakatle geliyor bakın. Çok sadık geliyor. Burada kendi ruh eşiniz de zaten hani aklınızdaki kişinin kendi ruh eşi çok böyle her şeyi içine atmış. Çok iyi, dürüst, düzgün bir insan ama her şeyi böyle susmaktan, her şeyi içine atmaktan artık boğaz çakrası tıkanmış, konuşmak istemiyor, bir şey yapmak istemiyor, çok sessiz, buz gibi iletişime geçmek istemiyor. Akışına bırakmış. Ama kader de diyor ki, ey ruh eşi diyor, sen akışına bıraktın da ben bırakmadım. Aranızdaki bu kara bulutlar dağılacak, yepyeni bir güneş doğacak hayatınıza. Yepyeni bir güneş doğduktan sonra burada böyle yıldızlar kartıyla artık çok mükemmel zamanlamaya doğru giriyorsunuz. Kendi şansınızı kendiniz yaratacaksınız. Çok hani şanslı, mucize dolu, çok güzel günler var. Havadis dolu güzel zamanlar başlamış. Eski karanlık dolu günler bitmiş. Yepyeni güneşin doğduğu, aydınlığın başladığı yepyeni bir sayfa artık açılmış. Aklınızdaki kişi de zaten bunun çok net bir şekilde farkında. Hani karmasıyla bu saatten sonra zaten yok. Yani yok, orada devamı yok. Bitirmiş orayı.
Ama kendi ruh eşine doğru da çok güzel bir yola çıkmış. Bu hayatın içerisinde kendi ruh eşiyle çok güzel bir şekilde ilerlemek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Yani bu saatten sonra her şey böyle daha istediğiniz gibi olacak. Ama üçüncü kişiler bitiyor. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiler ne oluyor derseniz oradaki düzenleri darma duman oluyor. Orası bitiyor yani. Şimdi üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi her ne pozisyondaysa bitiyor. Evli olsun veya yasak aşkta olsun. Orası çoktan o konu kapanmış, bitmiş zaten. Aklınızdaki kişi diyor ki ben kendi ruh eşime doğru köpek gibi sadakatle gideceğim. Çok şanslı bir zamanlama var zaten burada. Kader de size destek atıyor. Kaderin desteği de burada. Yani tuttuğunuz altın olacak bu saatten sonra. Çok güzel. Bir de şuradan bir kart alalım. Bakalım ne diyecek. Yıldız verdim. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. Kendi ruh eşiyle tekrar yıldız kartını verdi. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap dedi. Üçüncü kişiye bir kart alalım. Bakalım ne diyecek. Orada da imparatoriçe verdi. Sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir. Kendini ve başkalarını besle. Yani üçüncü kişiye de diyor ki yani imparator ol veya imparatoriçe ol, hiç fark etmez. Eril veya dişil enerjide artık hangi dengede olursa olsun. Sınırsız bolluğun var diyor. Hayallerini gerçekleştir. Yani üçüncü kişiye artık hani gebe kalma diyor kartlar. Zaten sınırsız bolluğun var. Kendini de besle, ruh eşini de besle, çevreni de besle. Olmuyorsa üçüncü kişiye yol vermesini de bil. Yani kendi sınırlarını, kendi kurallarını artık çiz diyor. Üçüncü kişiye artık gebe kalma bu saatten sonra diyor. Bir de hakikat sözlüğünden bir söz alalım. Aklınızdaki kişinin ruh eşiyle bakalım bir söz alalım, ne söyleyecek. Aşk nasip işidir, hesap işi değil demiş. Doğru. Bir de üçüncü kişiyle bir söz alalım. Bakalım neler söyleyecek. Aşk davaya benzer, cefa çekmek de şahide. Şahidin yoksa davayı kazanamazsın ki dedi. Üçüncü kişiye diyor ki hani aklındaki kişiyle senin aranda aşk yok. Aklındaki kişi zaten sana aşık değil. O yüzden sen zaten bu davayı diyor kazanamazsın ki. Aşk kazanacak, sen kazanamayacaksın diyor. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler, üçüncü kişiler de bitmiş, gözünüz aydın. Bu havadis size ya geldi ya da gelmek üzere. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim kolektif adına. Şifa olsun hepinize. Hoşça kalın. Bay bay.